Kızım.
Sinirlendi ya.
Buse Hocam durumuyla ilgili bir...
Şimdi
Buse hocamız, Akın hocamızın sınıf arkadaşı bu arada.
Evet, sınıf arkadaşıyız. Şimdi sinirsel bir hasar var yüksek olasılık. Omurda bir kırık yok. Ama röntgen görüntülerinde aldığı hasarın yeri belli. Omurda zedelenme var diyebilirim. Şimdi sinirlerin ne durumda olduğunu bilmiyoruz ama henüz yürüyemiyor. O yüzden şimdi sinirsel durumları için bir tedaviye başlayacağız. Bir kafes istirahatini alacağız. Gidişatına göre hareket edeceğiz bundan sonrasında.
Çok sağ olun hocam ya. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Kızı bebeğin senin bebeğin. Yok bir şey, sakin ol.
Bilge izinli mi bugün?
Ha, izin günü bugün.
Bugün senin de şanssız günün. <laughs> Tek başına olunca. Kızım iyileş bir an önce ya. Bebeklerin için iyileş. Rahatladı ama ya. Gerçekten rahatladı. Şu yatışına bak. Kızım. Ya şu bebişlerin güzelliğine.
Bebekleri çok güzel.
Biraz büyüsünler de birini. İlk tedavileri yapıldı kedilerimizin. Şimdi anneleriyle beraber kafese koyuldu. Bir aylık tedavi süreci başladı. İnşallah sağ salim bacağını da kurtarabilirsek felç kalmadan. Buse hocama çok teşekkür ediyorum hocam. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Ha, burada da diğer... Ay bunun da gözü çok kötü herhalde. Bu da mı bir şey olmuş hocam?
O trafik kazası, evet.
Ay yavrum benim ya.
Gel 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 gel. Gel, evet buradalar, gel. Biz nereye koyduk? Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta. Gel. Gel. Bunlar üç tane. Gel. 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 İlk defa bu kadar yaklaşıyor. Gel. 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 Gel, sen bunu yemezsin, gel. Bu kamışların içinde yaşıyorlar. Geliyor mu oğlum? Gel kızım gel. Gel sen onu yemen gel. Ama asla yaklaşmıyorlar. Sular var yani. Ne oldu oğlum? He? Gel. Ha, kaldı lan orada vallahi. Ne diyorsun oğlum? Hı. Gelme oğlum, gelme, geliyorum. Gelme, geliyorum.
Baba.
Hadi bin arabaya, gidiyoruz.
Bir, bir, bir. Baba, baba.
He. Ne oldu, ayağına yine diken mi battı? Gel. Dur oğlum. Oğlum sen bin arabaya. O orada kalınca o sonradan gelen yaş mamayı çok severdi. Ama sen arabaya bin, geliyorum oğlum. Gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Hadi. He oğlum. <clears throat> Yolda oğlum.
Sular var arkadaşlar. Bu kamışların içi komple su. Dur oğlum. Sen mi gördün beni? Sen gördün. Oradan gördün, ben seni görmedim. Ne yapıyorsun? Paytak bacaklarını sevdiğim. Ne var ne yok? He? Ne var ne yok? Nasılsın? <laughs> Çok mu seviyorsun beni? Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Gel. Gel. Oradan beni gördün, yatıyor muydun? Ben seni görmedim. Dönerken gördüm ben. Ya anneyi görmüyorum birkaç gündür. Sen gördün mü? He? Gel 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 gel. Yok yok, özür dilerim. Sen rahatını bozdum. Yemeğini ye sen. Sen afiyet olsun, sen ye. Tamam var. Tamam mı? Heh. Ben şuradaki bebeklere bakayım. Buraya bebek atmışlar. Korkuyorlar, tamam mı? Hı. Ya tamam. <laughs> Bebek atılmış deyince biz şeydeki bebeklere de gitmedik bugün. O Ortaköy'le Kırşehir sınırındaki bebekler var ya. Bir onlara gidelim bakalım. Onlar ne durumda? <laughs> Götürdüler ya.
O küçük şeyi götürdüler. Ne yapıyorsunuz? Bunun kardeşiydi. Şey, tilki yavrusuydu. Gel. Abo, su bitti. Dur. Dur. Gel. Dur. Hayır, hemen su içmek yok. Önce bir yıkayacağız, tamam mı? Tamam, bir yıkayacağız. Şu var ya, ne kadar iyi, bunun kardeşiydi. Bunu da götürdüler. Heh. Hı. Dur kızım, korkma. Hı. Korkma, gel. Gelin. Hı. Dur, çekilin bakayım. Abo. Dur kızım, dur, dur. Dur kızım, bir yıkayayım da ondan sonra dur. <laughs> Yıkadım, susamışlar. Nereye kurban olduklarım. Heh. Hı. Dur. Bunları birazdan yıkayacağım arkadaşlar. Şşt. Bu tavuklar komple buraya inecek. Dur kızım. Dur. Hı. Nasıl? Tertemiz oldu mu içi? Aferin. 10 puan bana. Dur. Dur. Dur bakayım, dur, dur, dur. Hepinizin karnını doyuracağım. Hepinizin karnını doyuracağım. Küçücüktü ya. Allah Allah. Öldürmeyen Allah. Gel bakayım. Ha, bugün Hı. Gel gel. Bugün tavuk buraya yetişmediği için yaş mama ziyafeti. Gel. Hı. Toparlayacağız arkadaşlar. Hah. Hı. Gel. Hı. Tavuk. Hı. Bismillah. Hı. Hı. Pizza mı yapacaksın lan? Heh. <laughs> Yıkadık. Hı. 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 Kimmiş gidiyorum lan? Günaydın. Ne diyorsun oğlum? Ömer, bizim kova niye burada kalmış oğlum?
Baba, Baba,
Gel oğlum. Gel.
Baba, baba, baba.
Gel. Ne yapıyorsunuz? Sıpalar nerede lan? <laughs> Bir tanesi kayboldu ya. Ne yapıyorsun? Beni sevmiyor mu? Hiç mi sevmiyorsun? He? Hiç mi sevmiyorsun beni? Evet. Acıkmışlar ya. Gel oğlum. Ömer biraz mama dağıt oğlum. Hı. Yeter mi? Ha? Allah Allah. Sen ne yapıyorsun kızım? He hanım kızım benim. Hı? Seviyor musun beni? Ne oldu gözünün içine? Dur dur. Hı. Dur. Ha, aldım. Aferin. Hı. <laughs> Ne oldu? Yedirmiyorlar mı? Bugün pazar. <laughs> Kurban olurum sana. Ne yapayım ama gözüne kurt düşeceği öleceydin. Hayır Ömer öyle olmaz. Öyle olmaz oğlum. Hiç. Ay, hayır basma Ömer basma. Gel buraya. Yok fazla fazla kalır arkadaşlar zaten. Hani Heh, gel. Heh, gel. Şey olmasın diye fazla fazla veriyorum. Hani damaklarında kalmasın, doya doya yesinler diye. Heh. Heh, gel oğlum. Hayır Ömer, hiç öyle olur mu? Oğlum, seviyor mu bunları? He, gel annem. <laughs> Hadi yemeğini ye. Hadi. Hasedin. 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 Hadi. Bugün pazar.